İstanbul'da arkadaki otomobilden gelen şarkıya eşlik eden temizlik işçileri sosyal medyada gündem oldu. İşte o gündem olan video.
İstanbul'da oynayarak çöp toplayan temizlik işçilerinin videosu gündem oldu. Daha önceden de birçok defa karşımıza çıkan olay bu defa İstanbul'da yaşandı. İki temizlik işçisi çalıştıkları sırada arkadaki otomobilden gelen şarkıya eşlik etmeye başladı. Otomobilde bir Urfa türküsü olan Siverek Sularına çalması daha anlamlı bir hale geldi. Urfa türküsü eşliğinde dans edip çöp toplayan işçiler sosyal medyada ilgi odağı oldu. İşçiler dans ettikten sonra koşarak hareket halindeki çöp arabasına binip işine devam etti. Temizlik işçilerinin videosu binlerce kişi tarafından beğenilip paylaşıldı. Birçok Siverekli videoyu beğenerek yorum yaptı.